Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün de yeni bir videomuz var. Bu videomuzda evde kumanda nasıl tamir edilir? Ee, sağ olsun çocuklar. Ee, şu ortadaki topu biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, o top dönmüyor arkadaşlar. Dönmüyor. Nasıl bir şeyle bastırmışsa bizim ufaklık. Canları sağ olsun. Ee, onu tamir edeceğiz. Ee, mesela normal kumandamız çalışıyor. Kanal değiştiriyor. Televizyonumuza bakabiliriz. Sesi açıyor. Kanal değiştiriyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Kanallarda bir sıkıntı yok ama mesela internete girmek istediğimizde mesela YouTube'a gireceğiz veya başka bir yere gireceğiz. YouTube'a girmek istiyorum. Giremiyoruz arkadaşlar. Çünkü şu bu hem çevirme biliyorsunuz arkadaşlar, hem ortaya basıp OK tuşu. OK yapamıyoruz yani. Görüyorsunuz bu normalde biraz daha dışarıda olması gerekiyor. Bunu artık içine açacağız. Yapacağız. Artık tamir etmeye çalışacağız. Çünkü ucuz bir şey değil biliyorsunuz arkadaşlar. Yapmaya çalışacağız. Yaparsak yaparız. Yapamazsak artık bakacağız. Sadece hani internete girerken öyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Biraz zorlanıyor ama bakacağız artık arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle e, zarar görmemesi için bir şey. Öncelikle pili çıkarıyoruz arkadaşlar. İlk önce pili çıkarıyoruz. Pili de biliyorsunuz arkadaşlar, iki normal kalem pille çalışıyor. Normal kumanda pilleri daha ince oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar kalın olanlardan, yani saatlere falan takılan onlardan. Bunları kenara koyalım. Bu da şeffaf kapağı. Bunu arkadaşlar tornavida ile falan açamıyorsunuz. Bunun için e, bir bıçak getirdim. Bıçak ince uçlu olduğu için arasına giriyor. Şu araya girip öyle açılıyor arkadaşlar. E, bıçakla açacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk, daha bu kumandayı ilk açışımız arkadaşlar. Daha önce hiç açmadık bizim bu kumandayı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kumandanın değeri aşağı yukarı altı yüz lira falan. altı yüz yedi yüz lira arası değişiyor. Tabi çakmaları var. Bu orijinal kumanda arkadaşlar. Televizyonla gelen daha orijinal kumandamız. Tornavida ile falan, bu tornavidanın ucu kalın olduğu için araya girmiyor arkadaşlar. Onun için bıçak daha iyi oluyor. İz kalıyor. Biraz kibar olabilirsek güzel olur arkadaşlar. Yoksa kenarlarında iz kalıyor. Hiç acele etmeye gerek yok. İlk açtığımız için arkadaşlar aşağı yukarı dört beş sene oluyor televizyonumuz. Nasıl kirlenmiş. İster istemez çocuklar eline alıyor. Açmışken bir de güzelce kolonyalı mendille temizleriz. Evet, şu tarafı böyle kastırıyorsunuz arkadaşlar. Uç tarafı aç kaldırıp böyle gördüğünüz gibi biraz açıldı. Hiç acele etmiyoruz arkadaşlar. Yoksa kumandaya zarar veririz. Ne kadar da olsa biraz zarar görüyor. Zorlamak istemiyorum. Aslında topa ulaştım arkadaşlar. Ama içini açıp temizlemek de istiyorum. Burası niye böyle kadar zorluyor? Hı, bıraktı. Bir de diğer tarafı. Top düştü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çıkan top buydu.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırılmış galiba top. Buradan kırılmış mı? Şimdi ona bakacağız. Galiba kırılmış gibi ama yine de bir kontrol edeceğiz. Şu yayı itiyorsunuz arkadaşlar, çıkıyor. İşte bu kadar. Problem görünmüyor. Temizde. Sadece top. Şunu bir temizleyelim ama veya bir bakalım öncelikle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun bu ucundaki parça, şu aletin içine giren parça kırılmış. Onu çıkaracağız şimdi. Artık Japonla yapacağız. Tutarsa tutar, tutmazsa çaresine bakacağız. Bunu değiştirmek lazım. Bunu da bir iğne yardımıyla şunun ucundan görüyorsunuz. Şöyle dışarı doğru itiyorsunuz. Hatta yere doğru bastırayım iğneyle. Evet. Şu an çıktı. Elimde arkadaşlar görüyorsunuz. Bu parça kırılmış. Bu parça şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunun ucundan kırılmış. Çok hassas bir parça. Bunu buraya artık Japonla yapıştıracağım. Japonla tuttu tuttu tutmasa artık bu parçayı almamız gerekiyor. Baş, başka bir sıkıntısı yok. Bunu bir kenara alalım arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Kumandadaki içinde biriken şeyleri göstereyim arkadaşlar size. Şu özellikle şu kenarlarda arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz değil mi? Siyah siyah. Çocuklarınıza söyleyin. Kumandayı kesinlikle ağızlarına koymasınlar. Görüyorsunuz. İster istemez açılmıyor.
Onu artık Japonla yapıştıracağız. İçini güzel bir kolonyalı mendille siliyoruz arkadaşlar. Bu taraflar zaten görünen yerleri temiz. Sonra kuru selpakla kuruluyoruz arkadaşlar. Aslında diğer tarafı göstereyim size, şaşıracaksınız. Bakın arkadaşlar, ne kadar temiz olsanız bile oluyor arkadaşlar. Şimdi kumandayı açıyorum. Görüyorsunuz. Şuraları özellikle. Diğer taraflarını sildim. Çocuklar işte küçük çocuklar ister istemez hani bir şeyler böyle çizgi film izlerken veya da YouTube falan izlerken kendilerini unutuyorlar. Bazen kumandayı bile ağzına koyuyorlar. Genelde bütün çocuklar yapıyor bunu. Yapmıyor diyen çocuk yok gibi. Çünkü kendini kaybediyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu temizleyelim. Bakalım o topumuzu da tamir edebilirsek ne mutlu bize. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buraya cımbız getirdik. Cımbızımızla şuraya yapıştıracağız böyle. Onun için hızlı dondurucu getirdim. İçeride vardı. Onu artık buraya yapıştıracağız hızlı dondurucuyla. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Onun için az damlatmamız lazım biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuraya küçük bir damla damlatmamız lazım. Damlamıyor. Alamıyorum. Çok dökülür diye korkuyorum aslında. Bir parça kağıt var mıydı? Şu benim şeyim üstüne bir damla damlatalım.
Oradan alıp artık böyle hassas bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Şuraya bir de onu damlatıyoruz. Bu kadar yeter. Bunu da tam ortasına getirmemiz lazım. Tam ortasına ve hızlı dondurucuyu üflüyoruz arkadaşlar. Ve oldu herhalde arkadaşlar. Bu işte bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şey yapalım. Şimdi şunu da ufaktan bir silelim. Elektronik tarafına fazla dikkat ediyoruz biraz. Alican da akşam geldiğinde şaşıracak. Babam bunu tamir etmiş diyecek. O da üzülmüştü. Tabi isteyerek yapmamış. Biraz sert davranmış. Nasıl? Yani tek sevindiğim şey yalan söylemiyor. Ben yaptım dedi. Bunu kim yaptı dedim. Ben yaptım dedi. Yalan söylemediği için Alican'ın o huyunu çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi çalışıyor. Sıkıntısız şu an çalışıyor arkadaşlar. Şimdi temizlediğimiz kumandamızı artık sildik. Tamamen toparlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi yerlerine koyacağız. Şimdi bu kumandanın fiyatı altı yüz yedi yüz lira, ister istemez etkileniyor. Orijinal, bir de kendi orijinal kumandası olduğu için. Şimdi hatta kapağını kapatmadan bir denemek istiyorum.
Yani bu top kırılmış. Yani bu topun tamiri zor zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ama pillerini takamayız öyle de. O zaman kapatıp deneyeceğiz. Kapağını da takıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Yayların yerine girmesine dikkat ediyoruz. Tamamen sıkmayacağım arkadaşlar. Çalışıyor. Ya da sıkalım. Olmazsa bir daha açarız arkadaşlar. Bizim şu an topumuz çalışıyor arkadaşlar. Ama bu bir gerçek ki evet çalışıyor. Sesi de duyuyorsunuz. Eskiden bu olmuyordu ve bu dönmüyordu. Şimdi dönüyor. Şimdi pillerini takalım arkadaşlar. Şu an evet ışık. Evet. Kapağını da kapatalım arkadaşlar. Piller düşüyor yoksa. Evet arkadaşlar, tamir ettiğimiz e, kumandamızı bir daha test edelim. E, gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz bu L G marka Nanocell bir televizyon. E, akıllı kumanda diye geçiyor. Böyle kumandayı oynattığınızda zaten görüyorsunuz, imleci görüyorsunuz. Böyle yazılarınızı bununla yazabiliyorsunuz. Testimizi yapalım arkadaşlar. Öncelikle bakalım YouTube'a giriyor mu? Mesela girdik arkadaşlar. Şimdi biz bunu çıkarabiliyorduk ama şu ortadaki OK tuşuyla okeyleyemiyorduk. Mesela e, YouTube'un üstüne geldik. Orta imlece şey, topa bastığımızda giriyoruz. İşte kendi sayfamı arayayım mesela arkadaşlar. E, arıyorum. Mesela Mesut Çelik benim kanalımın ismi arkadaşlar. Mesut Çelik kanalına girdiğinizde görüyorsunuz, bu benim kanalım arkadaşlar. Ee, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, burada birçok e, tamir videoları var arkadaşlar. L E D bağlamaymış, işte anahtar tesisatıymış. Ben bir elektrikçiyim zaten. Elektrik tesisatı yapıyorum. İşte e, alçıcı arkadaşlarım videolarını da çekiyorum. Mesela geçen bir elektrik yangını vardı. Onun videolarını çektim. E, işte daire tadilatları, işte hobilerimin arasında olan araba pazarlarına gidiyorum.
E, mesela kamp videolarımız var, çadır videolarımız var. E, buradan beni takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Tabii böyle ufak tefek şeyleri e, büyük meblağlarla değil, böyle ufak şeyleri de halledebilirsiniz arkadaşlar. Yani acele etmeden, panik yapmadan herkes bir tamir işini yapabilir. Arkadaşlar tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese saygılar ve sevgiler.